Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte FIFA 21 Beşiktaş kariyerimize devam edeceğiz. Hemen şöyle bir kadromuzu düzenleyelim. Bu arada bu videoyu üst üste çekiyorum arkadaşlar. Hemen montajını yaptım ve oturdum. Çünkü yani müsait olamayabilirim diye hemen çekip atarım ikisini de. Kondisyonlar çok yerinde değil. Hatta Gezal yorgundur. Töreyle çıkalım. Gökhan Töre'yle çıkmak daha şey. Bu kondisyonlar bizim canımızı yakacak. Bu yüzden böyle çıkmak en doğrusudur diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada bir transfer sezonunun son günü diye bir sol bek arayışına girebilirim arkadaşlar. 14 milyon euroya bence güzel bir sol bek alınır. Yaşlı bir sol bek alabiliriz aslında takıma yani. Mesela kimi alabiliriz? Arkadaşlar Brandon Williams diğer ki bir ismim. Yani diğer ki bir hedefim Brandon Williams. O da 11 milyon euroymuş. En azından Williams'ı alayım abi. Çünkü Rıdvan ve Sakala'dan daha iyidir herhalde. Aha. Evet. Bak sana ben 13 teklif edeceğim. 13 %4 pay istiyor. Olur kanka olur. Tamam, Brandon Williams geldi. Güzel oldu bu. 19 yaşında 75 olur, 85'te potansiyeli var. Ondan sonra bakıyorum sprint hızı falan iyi. Ortası 70. Savunma önü saldırganlık. Yani bizi idare eder. Hatta çok idare eder yani. Bayağı güzel bir oyuncu. Hemen görüşmemizi yapalım Brandon Williams ile. Ve sonra maçlarımıza geçeceğiz. Bir önceki bölümde sadece bir maç oynayabilmiştik maalesef. Ha, Williams'ın maaşı kaçmış bir bakayım. Dur. Müzik de güzelmiş. Abi önemli olsun. 5 yıllık istiyor bak, güzel. Hemen hemen Williams'ın özelliklerine bir göz atayım abi. Özellik diyorum. 40 bin euro maaş alıyormuş. Maşallah. Williams. Ya. Kaşınıyorsunuz ama ha. Maaşı sen ver, aferin sana. Gol yemeyen maç tamam. Tamam, kabul. Çok güzel bir ücrete bence anlaşmış olduk arkadaşlar. Evet, sol bekimize geldi abi. Rıdvan yerine sol bekimizi de aldık. Ya daha doğrusu N'Sakala yerine diyeyim. Ama Rıdvan'ın rol gereği de mutsuz olması lazım. Brandon Williams abi gir gir. Sol beke ihtiyacımız olmaz. Mensah gelsin orta sahaya. Ama Atiba'mız var. Joseph David geçer oraya. O yüzden Rıdvan belki yani ne olur ne olmaz kalsın arkadaşlar. Basın toplantısına ben bir katılayım. Oyuncular harikalar yarattı diyeyim ben buna.
5 oyuncu satın almışız. Tamam, böyle diyeyim. Tamam, güzel. Takım bayağı bir mutlu oldu şu an. Kadroda Williams falan bir mutluluklara bir göz atmak istiyorum. N'Koudou, Larin, David, Gökhan, Rozier, Villa hepsi musmutlu. Şu an hatta artı 5 ile oynuyor Buffon, Merih. Hatta artı 6 ile oynuyor Vida. Yani keskinlikleri bayağı bir gelişmiş. O zaman maçımıza geçmeden önce özellikleri arttırmam lazım. Dünya klasında oynadığımız zaman çok basit gelmişti bize. O yüzden abi sezondandı galiba. Devre uzunluğu, zorluk. Efsane rekabetçi mod kapalı. Rekabetçi mod kapalı. Rekabetçi mod çok kanser bir şeymiş duyduğuma göre. O yüzden açmak istemiyorum. Zaten yani pek de iyi oynamıyorum. Ankara Gücü maçını oynayacağım çünkü deplasmandayız. Deplasmanlar FIFA'da bug'lı. Kaybedebiliriz. Ne olur ne olmaz maçımızı geçelim. Ve siz de bu ara like atıp abone olmayı unutmayın ama formaları seçmeyi unuttum. Tüh. Neyse. Evet, Ankara Gücü maçımız başlıyor. Görüyorsunuz. Ev sahibi takım Ankara Gücü'nün oyuncuları antrenman yapıyor. Ve bizimkiler antrenman yapıyor. Neyse geçelim abi buraları. Haydi bakalım. Ankara Gücü'nün stadyumundayız. Stadyumun neresiydi Ankara Gücü'nün tam olarak hatırlamıyorum. Ve maç başladı. Başarılar Beşiktaş. Aboubakar defansa niye döndün? David. Aboubakar. Larin. Tekrar Aboubakar. Ah. Aboubakar verdi karada. N'Koudou ve gol. George Kevin N'Koudou. George Kevin N'Koudou. 7 numaralı formasıyla topu ağlarla buluşturdu N'Koudou. Ankara'da 1-0 öndeyiz. Aboubakar'dan asist. N'Koudou'dan gol, kalecinin kapattığı köşeye vurmak istedi N'Koudou ve istediğini yaptı. Süper Lig'deki ilk gol N'Koudou'nun ve 1-0. Helal olsun oğlum takım. Alper, Alper. Oğlum savunamıyoruz. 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 Böyle savunulur mu? Allah kahretmesin. Lan bu ne ya? Ne aptal bir gol yedik. Baksana abi ne salak bir gol yedik. Neyse. Williams. Ya Williams ne kadar kötü orta yapıyorsun sen ya. Böyle orta mı yapılır Williams ya? Tövbe tövbe. Korcan. David. Aboubakar. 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 Aboubakar attı. Aboubakar attı. Goller üst üste geliyor sayın seyirciler. Evet. Bebeto gol sevinci. Galiba Bebeto'ydu, hatırlamıyorum.
Kimdi o, yorumlara yazın arkadaşlar, siz de yani yazarsınız değil mi? Orada 90'a taktı. Aslında 90'a değil, direği kırıyormuş az daha Aboubakar. Bir gol bir asist oynuyor Vincent Aboubakar. Aferin Aboubakar'cığım. Alper Potuk. Orkan Çınar. Bir orta tuttu. Pinto çevirdi Valentin Rosier penaltı. Hayda. Hocam bunun nesi penaltı olabilir Allah aşkına. Hadi oğlum Buffon. Nereye bakıyorsun? Puh. 2-2.
Elimize verdiler, elimize verdiler.
Yedik. Çok yiyoruz. 2 gol yenilir mi? İkisini de bu attı ya. Hay terbiyesiz. İlk yarı 2-2 bitti. Tam klasik bir Beşiktaş. Bugün de maç sonu çekiyorum bu videoyu. 3-2 yendik arkadaşlar. Başakşehir inanılmaz yani. Yeneceğimizi hiç düşünmüyordum. Ben gol atacağımızı bile düşünmüyordum. Gökhan Töre. Aboubakar pu senin kafana. Hayır hayır hayır. Bu adam hat-trick yaptı bu adam.
Elimize verdiler, elimize verdiler.
Yuh. Yuh yuh yuh. Bu herif hat-trick nasıl yapar aga? 3-2. Allah'ım. Abilerin Allah için bir SG, bir Florian Wirtz gir abi. En azından bir puanı koparmamız lazım bu maçta. Domagoj Vida. Vida verdi Gökhan Töre. Gökhan Töre verdi David. David verdi Aboubakar. Aboubakar, David. David, David ve gol. Al topu David, al topu. Neyse alma. Boş ver. Aferin David. Helal olsun. Rams Fatih'i koymayacağım oraya. N'Koudou'yu belki sağa koyarım. Solda Fatih oynar. Bilmiyorum, öyle bir şeyler yapalım. Dakika 73. 3-3 abi, maça bak. Goller yağmur gibi. Sabah. Abi Rozier'la nerelere nerelere gittim. Şimdi Orkan yaptı. Vida, Buffon, Vida. Ha, sıkıntı yok. Rosier. Gökhan Töre'yi gördün. Gökhan Töre'nin boş. At David'e. David. David çekti. Verdin. Florian Wirtz. Florian Wirtz. 4-3. Oyuna girdi, golünü attı Florian Wirtz. 4-3 yapıyor Florian Wirtz. Ne oldu lan? Maça bak. Williams yerine Rıdvan gelsin. Williams çok yoruldu.
Wirtz kaleciyi avlıyor. Bir değişiklik hakkımız daha var diye düşünmekteyim. Uf, Rozier Allah'ım ölmüş adam. Abi David de ayıp olur şimdi almak. Gezal değil de bakın. Şöyle yapacağız. Buraya Fatih gelecek. Böyle bir oynamaya devam edeceğiz. Allah'ım Rosier 10 dakikayı da dayan oğlum be. Williams da çıktı. Gökhan Töre de çıktı. İyi oynadılar bugün. Ama Williams'ın aynısını pek söyleyemem. Beklentilerimi karşılayamadı maalesef. Uf, Merih biçti adamı anasını satayım. Bir Wirtz verdi David'e. David koşturdu Aboubakar. Aboubakar gidiyor. Aboubakar, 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 Aboubakar. Gol, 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 gol. Aboubakar attı. 5-3 oldu maç. Maça bak maça. Bu nasıl bir maç? 8 gol var maçta. Aboubakar yine avladı. Yine golünü attı. Yine ağları sarstı Vincent Aboubakar. Helal olsun Aboubakar. İşte 5-3 oldu maç. Ne oldu lan, ne oldu diyor Aboubakar. Arkadaşını çağırıyor, sarılıyor. Ve Vincent Aboubakar'ın Süper Lig'deki 4. golü. İki maçta 4 gol attı toplamda. Sabah. Aktardı Kitsu. Alper Potuk da sakatlanmış. Abi 6-3 olur mu lan? Böyle değişik bir maç. Orkan Çınar. Aman 5-4 olmasın bak. Gol yemeyelim. Bak, gol yemeyin. Adamlara boş yere umut vermeyin. Şimdi Wirtz. Abi. Florian Wirtz de ben gole gidiyorum. Burada maçı bitiriyor. Hakeme bak. Neyse. Bu herif de bedavadan ettirik yaptı ya. Güzel abi. Ne maçtı be. Vallahi Vincent Aboubakar yine maçın adamı. Maç sonunda bir röportaja gidelim hemen arkadaşlar.
Just a moment of your time.
Haydi. Geldik röportaja. Aboubakar diyor, evet, sporcu gibi oynuyor diyor, maşallah diyor. Aboubakar etkileyici oynadı diyelim. Bu sonucu hak ettik abi. Bu sonucu hak ettik. Önümüzdeki maça odaklanma zamanı.
Thanks, that'll be all.
Thanks diyor. Ve Serem hocam bana kulak verdiniz. Oğlum ne olduysa senin yüzünden başımıza geldi anasını satayım.
Ayaklarını yere bas. Diyeyim bari yani. Ne diyeyim, ne diyeyim. Transfer sezonu. Aa, transfer sezonu son gün değilmiş lan. Oğlum daha varmış oğlum. Niye söylemiyorsunuz bana? Abi antrenmanda kimler var? Wirtz falan var. İyi tamam, çalışın hadi. Niye arkadaşlar bunların bütün hepsi böyle simüle edince D alıyor anlamıyorum ki. Bir gün dinlenme, bir gün antrenman var herhalde, öyle gidiyoruz. Aynen, bugün de Jonathan David falan antrenman yapacak. Yapsın bakalım. Tamam, şimdi 2 gün dinlenme var. 2 gün dinlenerek kondisyonlarınızı bence yerinize getirebilirsiniz çocuklar. Aynen getirmişler. Her şey güzel bir şekilde ilerlemekte şu an. Lider değiliz, ikinciyiz. Alanyaspor şeyde birincilik koltuğunda. Bu arada bu gelişim abi ben hepsini dengeli kullanıyorum ama sizce nasıl yapmalıyım? Bunları da yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Çünkü gelişim planı hakkında hiçbir fikrim yok. İlk bölümde bunu soracaktım, size sormayı unuttum. İkinci bölümde sorayım. Bu gelişim planı hakkında bir bilgisi olan arkadaşlar lütfen yorumlara yazsın. Çünkü ben gelişim planı hakkında hiçbir fikrim yok. Geçen seneki antrenman şeylerine alıştığımdan dolayı çok bilmiyorum. Şimdiki bu sene zaten Avrupa'da yok. Öyle yardıracağız, gideceğiz. Larin yerine de abi Florian Wirtz oynasın be. Montero düşüşte mi? Niye? Fatih gir buraya. Artı 3 artı 4 alıyor bak Enkudu. Üf. Müthiş. Montero kiralık, keskinliği de düşüyor ama Necip Hasic, Otto, Demir, Mensah. Ha, Mensah yerine kim var şu an? Larin mi var? Bu Williams'ın kondisyonu çok hızlı düşüyor. O yüzden Dursun abi bir tane de orta saha lazım. Rıdvan güle güle. Abi Wirtz gol attığı için oynamaya devam edecek. David, Aboubakar müthiş oynuyorlar zaten. Bir önceki kadromuzda çıkacağız maça. Bu sefer maç öncesi basın toplantısı yok. Basın toplantısı olsaydı oyuncularımızın reytingi artabilirdi. Şimdi ben bu maçı simüle edeyim. Bu arada şey simüle galiba. Hızı simüle etmedim. Muhammed Demir, Andre Filipe falan filan var. Güzel bir takımız bence alabiliriz. Günay, Olkowski, Toşka, Jobraci, Kanabıyık, Moraes. Öyle. Her neyse. Haydi bakalım.
Ofansif. Haydi. Hayır, topu kaptırdılar. Hayır oğlum. Yapmayın oğlum. İçeri orta, top bizde kaldı. Joseph. Ah, nereye attın Joseph? Uf, gol. Aboubakar. Direkten gol oldu. Bir anda çok diye ses çıktı, korktum. Helal olsun Aboubakar. Buş verdi. Wirtz. Florian Wirtz. Aferin. Arkadaşlar ofansif alınca oyun planı bir değişmiş. O yüzden bir el attım oyun planına. 2-0 öndeyiz. Ben bunu direkt simüle nasıl edeceğim arkadaşlar? Sonuca geç. Yuvarlığa basarak sonuca geçebiliyorum. 2-0'da bitiyor zaten. Güzel oynamışız. İlk yarı 2 tane attık zaten. Yetti bu bizim için. Demir için kiralama teklif var. Vida için transfer var. Satmayacağım. Şimdi Trabzonspor Yıldırım Demir'i istiyor. Görüşme yapayım ya. Satın alma opsiyonunu istiyormuşlar. Bir bakalım. Abdullah Avcı geldi yanımıza. Satın alma opsiyonu olmadan kirala. Ha, yürü git. Eddie Newton'u yapmaya çalışmışlar ama Newton gitti. Ha, bu formu mesela yapmış. Hocam size çok teşekkür etmek istiyorum hocam diyor. Orada keskinlik de bayağı bir artıyor ha. Şu Wirtz'in, Fatih'in, Larry'nin ve Mensah'ın falan da artsın. Larry'nin keskinliği düşük. Çünkü oynamıyor. Aha. Girona Yıldırım Demir için teklif var. Bir senelik teklif kabul ediyorum Yıldırım Demir. Bence kondisyonumuz düşük şu an ya. Bakayım. Yok, güzel. Baya güzel. Maç öncesi basın toplantısı yine yok. Gol krallığında Aboubakar 5 golle ikinci sırada, birinci sırada Borven var. Bu maça çıkalım. İkinci maçımız. Enkodu David. David oynamaya devam etsin. Abi Dorukhan Toköz'ü oynatalım bu maç ya. Dorukhan şeymiş. Formsuzmuş arkadaşlar. Atiba'nın keskinliği falan ya, bu oynamayanların keskinliği hep düşük oluyor. Bu keskinlik olayı çok, yani hem bir yandan iyi bir yandan da kötü olmuş şimdi. Ne yapalım arkadaşlar? Yani siz kazanan kadroyu bozmak ister misiniz? Yani kazanan bir kadro var, ben onu niye bozayım? Neyse, takım yönetimi değil be kardeşim. Formaları hemen bir seçeyim. Kırmızıya kırmızı yapmış salak oyun niye yaptıysa. Bu formayı giyeyim. Abi keşke bu formanın şey olsa. Sponsor olsa PES'teki gibi. Hatay Spor'un kadrosu böyle saat 4'te oynayacağız maçı. Aboubakar David. Aboubakar çok formunda ve bu maçı kazanabiliriz. Oynuyoruz. Haydi bakalım maça geçelim. Dünya klası değil, efsanevi de oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, Vincent Aboubakar son 3 maçta 5 gol attı. Buradaki müziklerden telif yemeyeyim diye hemen kareye bastım ve geçtim.
Hatayspor deplasmanındayız. Hedefimiz mutlak 3 puan olacak. Ve Hatayspor maça başladı. Abuş gördü orada Ansu Fati galiba. Fatih David'e doğru. Ah be Münir. Münir topun sahibi. Uf, Melih Pazar'a uçtu. Uf Buffon. Aferin Buffon. Bir hata çıkma şansı olabilir bu Aboubakar. Vincent Aboubakar. Koşu yap oğlum. Koşu yaptı David. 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 Abi offside mı? Dandik bir paketten offside mı? Ne? Ulan. Bir saniye önce atsaydım olmaz mıydı be? David verdi öyle oraya değildi ama olsun. Offside'mişsin sen de N'Koudou. Puh sedin. Hatay vallahi iyi oynuyor. Bizi zorluyor. Wirtz vurdu kafayı. Ata çıkma. Ben bu hakemi döverim arkadaşlar. Ben bu hakemi çağırın, adresini verin ben bunu. Tövbe estağfurullah. Ay Buffon. Aferin. Verdik pası. David. David'den N'Koudou. N'Koudou koş. Lütfen. Lütfen. O kadar hızın var. Bir boka yarısın N'Koudou. N'Koudou. Allah'ım. Ya bir bok olmadı ya. 0-0 bitti abi. Bu nasıl bir maçtı? Ne oyun durdu ne bir şey oldu. Hiçbir şey olmadı ki maçta anasını satayım. Oyuncuların şeyi nasıl? Neyse dur. İlerleyelim artık herhalde. Transfer dönemi de artık biter. Ya abi bu Atiba'yı ben... Ya bak gerçek hayatta böyle bir şey yapmaz arkadaşlar Atiba bak. Bize neler diyor bana. Maaşınla ilgili daha önce hiç konuştuk mu seninle? Konuşmadık değil mi? Konuşmadık. Bakacağız kardeşim. Bakacağız. Yani. Üçüncü ve son maçımız olan Erzurumspor maçına geçeceğiz. Abi Atiba -3 ile oynuyor. Dur N'Koudou çık. Haydi bakalım. Erzurumspor maçımız var arkadaşlar. Büyükşehir Belediye Erzurumspor maçımız. Beyaz formayla çıkarım, onlar maviyle çıksın ama 1.30'da maç mı olur? En azından böyle şey olur. Bu saati değiştiremiyoruz ya, kötü. Bu arada niyeyse bu sene gerçek fikstür yok oyunda. Yani geçen sene vardı, bu sene neden yok anlamış değilim. Oyna diyelim. Son Erzurumspor beraberliğinden, pardon Erzurumspor diyorum. Galatasaray takımına mı gidiyor diyor. Ya nah gider. Son maçtaki beraberlikten sonra üzgünüz ve kazanmaya geldik. Erzurumspor maçı. Kendi sahamızdayız. Gol ve goller bekliyorum takımımdan. Haydi başlasın. Gezal.
Oo, hocam David'e yapılan hareket çok sert. Sarı kart bekliyorum. Verir misin sarı kart? Hayda. Tamam biliyorum. Aboubakar niye kullanır ki serbest vuruş? Lan Allah'ım bu nasıl şut ya? Bu free kickler olmuyor abi. Abi Vida nerelere geldim Vida. Williams vurdu kafayı David. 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 Aferin oğlum Jonathan David. Sakin olun ben buradayım kardeşim diyor David. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Sadiku. Bumal. Osman Çelik. Hayır Sadiku. Sadiku. Uf, gol yedik sandım he. Raşit Ghezzal'dan pas. David gördü aradan Florian Wirtz. Florian Wirtz. Oğlum oraya değil ya. Oraya değil Wirtz ya. Uf ya. Aman Sadiku.
Elimize verdiler, elimize verdiler.
Yine yedik. Yine yedik. Yine yedik. Allah kahretmesin. Avuş. Avuş. David koşacak mı? Ghezzal. David. Ah be David. Ah hayır hayır hayır. Ne yaptın Vida? Ne yaptın? Donald. Yalnız bir savunamıyorum bunları ya. Uf. Nasıl çaktı lan?
Elimize verdiler, elimize verdiler.
Ayı oğlu ayı. Nasıl bir gol o? Öküz. Michel Donald. Maç bitti. Pardon. İlk yarı bitti. Oliver Bernard Mensah. Hadi. Oo işte bu. Al topu. Al topu Aboubakar. Al topu. Al topu Aboubakar. Aboubakar 2-2'lik eşitliği buldu. Enko yerine de Fatih girsin abi aynen. Şimdi bir gol daha bulabiliriz gibi. Bir gol daha bulabiliriz. Foul. Çok çok tertemiz foul yaptım. Aslında tertemiz değil de. Atamaz oradan. Herhalde. Yani atamaz. Atmamalı. Atamaz. Novikovas. Tamam. Tamam tamam tamam. Hızlı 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 hızlı. Bir tane atalım bitirelim. Hadi. Çıkıyoruz ata. Çıkıyoruz. Aboubakar. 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 Çekti. Donald. Ha böyle bir çek maç derken Rozier.
Bitti. Allah kahretmesin, bitti. Yine beraberlik. Yine beraberlik, yine beraberlik. Yine başaramadık. Galibiyet bekliyordum aslında ama neyse. Transfer sezonu zaten bugün bitiyormuş. Atiba hala -3 ile oynuyor. Moral yerlerde değilmiş. İyi bari. 3. sıradayız. 11 puanımız var. Trabzon'un üstüne geçeriz. Yani kaybetmedikçe en azından iyiyiz. Şu an kaybetmeyelim yeter. İyi transferler yaptık. Şampiyonluğa oynayacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Bay bay.